Selam dostlar, ben Dh.ahmet. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün Trek'in Bike Check videosunu çekiyoruz. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoları beğenmeniz yeterlidir. O zaman daha fazla lafı uzatmadan videomuza geçelim.
Bekle, gel bir dönüp gidelim oraya.
Şimdi dostlar, öncelikle kadromuzdan başlayalım. Kadromuz TREK SESSİON 8 Park 2015 model small beden bir kadrosu var. Çok hafif bir kadro, bir de çok küçük bir kadro. Yani Bunny'e falan güzel geliyor. Ben beğeniyorum kadrosunu. Şimdi dostlar, ön tarafa geçelim. Ön tarafta LG olarak Lizard Skills var. Bu LG şeyi olarak kullandım işte. İdarlik olarak kullandım. Bunu sonrasında değişeceğim. Arka fren de öyle zaten. Arka freni de değişeceğim. Bu normalde bu fren yoktu. TRP vardı 4 piston. Onun yağı kaçtı diye buna geçtim işte. O da yağ bastıktan sonra ona geçeceğim. Ön kolumuz Saint var. Arka aktarıcımız da Saint. Komple o aktarıcı sistemi Saint. Gidonumuz 800 milim Race Face Atlas Gold var. Kaç Rise'dı bu ya? Rise'ını hatırlamıyorum dostlar. 35 mm kalınlığı var. Burada Descendant boğazımız var. Truvativ Descendant. Çok güzel bir boğazı var işte. Dostlar, maşamıza geçelim. Maşamı zaten Demo 8'den bilenler bilir. Önceki maşam. Fox Kashima 40 RC2 modeli, öyle bir şey olması lazım. Ben tam modelini hatırlamıyorum. Burada iki tane ayarımız var. Biri low speed compression, biri high speed compression. Biri bu alt kısmı çalıştırıyor, biri bu üst kısmı çalıştırıyor. Burada da Pro ayarımız var. Burada zaten compression'un sertlik ayarını falan ayarlıyor. Altta rebound kapağımız var. Bu da bunun tepme ayarını falan şey yapıyor. Dostlar, şokumuza geçelim. Şokumuz Fox Kashima Float X2 olması lazım. Evet, öyle. Burada da gördüğünüz üzere. Burada sertlik ayarları var. Tam bilmiyorum bu sertlik ayarlarını yine aldığım için. Şurada arkada şu kapak var mesela. Şunu döndürünce sert oluyor. Şunu döndürünce yumuşak oluyor. Tam bilmiyorum ama öyle olması lazım. Şurada zaten küçük bir alyan girişimiz var. Orada da sertlik ayarları var. Altta da reboundumuz var. Tepmesini falan ayarlıyor. Onu gösterebilirsem eğer. Gösteremiyorum onu ama gözükmüştür umarım. Şurada olması lazım arasında. Pedalımız zaten önceki Demo 8'den kalan pedaldı. Ready for Race. Yani güzel bir pedal. Ama işte pimleri yani bayağı azaldı. Ayağım şu an fazla tutmuyor. Zaten bunu değiştireceğim ilerleyen zamanlarda ya da güzel bir pim takacağım. Ayna kolumuza geçelim. Ayna kolumuz Truvativ Descendant. Burada 36 T'lik bir dişlisi var. Yazısı belli oluyor mu bilmiyorum ama 36 T'lik bir dişlisi var. Güzel bir ayna kol. Selemize geçelim. Selemiz Fizik. Zaten Demo 8'den kalan bu da. Ya bu da iyi bir sele. Bayağı yani ağrıtmıyor yani ilerleyen böyle sürüşlerde falan ağrıtmıyor.
Yavaştan aşağı geçelim dostlar, arka tarafa doğru. Çemberim 26 Hoptech, Hoptech DH. Güzel bir çember yani. Zaten burada bir tane telim koptu. O çok normal. Zaten biz hor kullandığımız için olabiliyor böyle şeyler. Göbeğim Hop Pro 4 zaten. Sesini birazdan dinleteceğim size de. Bayağı güzel bir göbek yani. Turuncu rengi bayağı yakıştı bisiklete de. Bisikletin rengine falan. Lastiğim Maxxis High Roller DH2. Zaten burada da yazıyor. Lastiğim bitti. Alacağım onu da, yurt dışına siparişini geçmedim daha ama geçeceğim onun siparişini de, yakında o da gelecek. Ön tarafta da dostlar Hoptech DH çember var. Güzel bir çember yani. Bayağı sağlam. Aşırı yani güzel. Hop Pro 4 ön göbeğimiz var. Bu da bayağı kaliteli bir göbek. Zaten komple Hop set vardı işte. Ön diskimi satmıştım. Ön diskim de Hop'tu. Tri'yi almayacağım diye satmıştım. Ön diskimize geçelim dostlar. Ön diskimize TRP normal arkadaki Demo 8'de arkadaki kullandığım şeyde diskti. O da bayağı güzel bir disk. 203 mm bir şeyi var. Boyutu var. Aktarıcımı da şöyle göstereyim dostlar. Onlu Saint bayağı kaliteli bir aktarıcı. Zaten şöyle kilidini göstereyim. Bayağı zorluyorum bile yine gitmiyor. Ya elimde yağ oldu zaten. Arka diskimize geçelim dostlar. Arka diskim SRAM Centerline. Herhalde 160'lık olması lazımdı. Bunu da zaten ilerlik taktım. Bunun sonrasında komple kokpit olarak falan değişeceğim. Yani dostlar videomuz bu şekildeydi. Umarım beğenirsiniz. Yani biraz kekelediğim oldu. O da heyecandan falandı yani. Umarım videomu beğenirsiniz dostlar. Kendinize çok cici bakın. Görüşürüz. Dikkat edin kendinize. Videolara like atmayı ve kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Görüşürüz. Dikkat edin kendinize. Bay bay.